Kardeşim, eğer bu ses sana da bir şeyler fısıldadıysa, kalbinde bir kıpırtı uyandırdıysa, kanalımıza abone ol, birlikte tefekküre devam edelim. Akşam vakti. Güneş, kırmızı bir hüzünle gökyüzünden süzülürken yeryüzü ağır ağır susmaya başlar. Her şey durulur, her şey düşünür ve mağrib vaktine girmiş oluruz. Bu vakit, güz mevsiminin sonunda yazın nazlı çiçeklerinin hüzünlü vedası gibi. Nazenin mahlukat birer birer çekilir sahneden ve tabiat kışa doğru yürürken bir ayrılığın melaliyle örülür. Tıpkı bir insan gibi. Ömrünün son demlerinde sevdiklerine son defa bakarken hisseder bunu. Her ayrılık biraz ölüm değil midir zaten? Ve her ölüm bir akşam vakti gibi çöker üzerimize. Kabir, fanilerden ayrılıp bakiye uzanan kapı ve bir de dünyanın ölümü vardır. Zelzele-i sekerat içinde bütün sekenesi başka bir aleme göçer. Bu dar imtihanın kandili söner. İşte mağrib, bu hakikatleri bir bir fısıldar kulağımıza. Bu vakit fani aşklara kendini kaptırmış kalpleri uyandırır. Geçici olan her şeye tutunanları ikaz eder. Onlar gidicidir der, onlar fanidir. Ve işte o an kalbinde ebedi güzelliğe susamış bir ruh yönelir baki cemalin sahibine. El bağlar, yüzünü kadimi lemyezele çevirir, Allahu Ekber der ve elini çeker fanilerden. Elhamdülillah ile başlar. Kusursuz kemale, eşsiz cemale ve sonsuz rahmete karşı şükrünü sunar. Ve sonra İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana kulluk ederiz, yalnız senden yardım dileriz diye haykırır sonsuz bir teslimiyetle. Rükuya eğilir, kainatla birlikte aczini ilan eder. Subhane Rabbiyel Azim, Yüce Rabbimi tesbih ederim derken bütün gururu toprağa gömer. Secdeye varır. Orada zevalsiz bir cemalin önünde mahviyetle terk eder masivayı ve aşk ile der, Subhane Rabbiyel Ala, en yüce Rabbimi tesbih ederim. Sonra oturur. Tahiyyat eder, salavatle Resulüne selam gönderir. Biatini tazeler, itaatini arz eder, imanını yeniler ve mağrib namazıyla kainat sarayının hikmetli düzenine bakar ve haykırır. Allah birdir, ondan başka ilah yoktur. O, Zat-ı Zülcelal'in elçisi Muhammed Mustafa'dır aleyhissalatü vesselam. O, kainat kitabının mübelliği, rububiyet saltanatının tercümanıdır. İşte böyle mağrib namazı bir vakitlik ibadet değil, bir sonsuzluk arzusudur. Bir hicranın huzura dönüşüdür. Ah! Bunu anlamayan bu fani misafirhanede bakiye açılan kapıyı görmeyen bir adam nasıl adam olabilir? Unutma, akşam bir vedadır ama her veda ebedi bir kavuşmaya gebedir. Risale-i Nur'un ruhunu ve derinliğini yansıtan bu metin hem tefekkür hem de kalbe dokunan bir sesleniş olarak kurgulanmıştır.